Her şeyi çok hızlı öğrenebilsen süper olurdu, değil mi? Parmağını şıklattığın anda kavrayabilsen, belki bir enstrümanı, hızlı koşmayı ve benzeri yetenekleri. Gençler ve yetişkinler olarak öğrenmek istediğimiz şeyler çok farklı olabilir. Ama konu ne olursa olsun çoğumuz etkili öğrenme kısmında berbatız. Bu bizim sorunumuz değil aslında. Okul bize bir sınav için bir takım bilgi ezberlemeyi ve zil çaldığında onları unutmayı öğretti. Çünkü ezberlemek öğrenmekle aynı şey değil. Öğrenmek bir şeyi anlamak, uygulamak ve en sonunda doğuştan gelen bir şeymiş gibi o bilginin aklında kalmasıdır. En son öğrenmeye çalıştığın şeyi bir düşün. Yeni bir dil, enstrüman, belki video çekmek. Peki ne yaptın? Yüksek ihtimal bir sürü öğretici video izledin, not aldın ama sonra neredeyse hiçbir şey aklında kalmadı. Neden mi? Çünkü çoğumuz girdiye odaklanıyoruz. Dinlemek, izlemek, okumak gibi. Oysaki çıktıya odaklanmalıyız. Uygulamak, pratik öğretmek. Bu yüzmeyi öğreten bir kitabı okuyup yüzmeye çalışmak gibidir. Kitap olsa da olmasa da ilkinde her zaman batarsın. Aquaman falan değilsen tabii. Bir evi ayakta tutan en önemli şey nedir? Evin temeli. Öğrenmekte de sana en büyük faydayı sağlayacak olan şey o bilginin temelidir. Bu kurala 80'e 20 kuralı diyoruz. Mesela yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorsun. 5000 kelime öğrenmek yerine sadece günlük konuşmadaki 1000 kelimeyi öğren. Ya da bir gitarda karmaşık sololara dalmadan önce temel akorları öğren. %20 efor, %80 öğrenme. Kısacası bir şeyin temelini anladıktan sonra gerisi çok kolay gelecek. Daha hızlı öğrenmek istiyorsan pratik yapmalısın. Ama bu normal bir pratik değil, planlı pratik. Sadece bildiğin kısımların üstüne gidip kendini öğreniyorum diye kandırmak yerine bilmediğin ve kötü olduğun yerlere odaklanmaktır. Bu sıkıcı ve zor bir süreç, doğru. Ama gelişme aşaması burada oluyor. Örneğin çizim yapmayı öğreniyorsan aynı karakteri 50 kere çizme. Onun yerine ellerini, bedenini ve seni her ne zorluyorsa onun üstüne git. Başta seni sinir edecek ama ne kadar hızlı geliştiğine inanamayacaksın. Diğer bir öğrenme yolu ise öğretmektir. Saçma gözüküyor biliyorum. Tam olarak anlamadığın bir şeyi nasıl anlatacaksın? Ama olay burada başlıyor. Şöyle düşün. Birine bir konuyu anlatırken onu olabildiğince anlaşılır ve düzenli anlatman gerekir. Bu senin konuyu daha detaylı anlamanı ve bir eksiğin varsa fark etmeni anlamanı sağlar. Tabii ki birini zorla karşına alıp bir şey anlatamazsın. Bu yüzden önüne bir kamera al, video çek ve internete yükle. Bu senin ya videom çok izlenirse düşüncesiyle daha dikkatli ve özenli anlatmanı sağlayacaktır. Beynimiz çeşitliliği çok sever. Bu yüzden bir şeyi öğrenirken tüm hislerini aktif ederek öğren.
Örneğin Almanca öğreniyorsun, sadece kelimeleri okuma. Almanca konuşanları dinle. Almanca videolar izle ve öğrendiklerini yazıp kendinle konuş. Bu görsel ve sesli iletiler daha güçlü hafıza yapıları kuruyor. Bir ev yapmak gibi. Ne kadar materyal kullanırsan o kadar sağlam olur. Yani çoğunlukla. Son olarak hiçbir şeye bunu yapamam deme. Bunu henüz yapamam de. Potansiyelini asla küçümseme ve en önemlisi öğrenmekten keyif almaya bak. Çünkü öğrenmek sadece yeni şeyler öğrenmek değil, senin kişisel gelişimindir. Bir düşüncen varsa yorumlarda bekliyorum. Destek olmak için abone olup like atabilirsin. Görüşmek üzere.